Evet arkadaşlar, yeni nesil soru çözümleri paraf T Y T kitabıyla tekrardan karşınızdayım. Konu çarpanlara ayırma, sadeleştirme. Hemen başlıyorum. Yukarıdaki şekilde A, B, C, D birer reel sayıdır. Bu harflerin belirttiği sayılar arasında A, B, C çarpımı eşittir D bağıntısı vardır. Yukarıdaki şekle göre D aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yani şu üçünü çarptığınız zaman şuna eşit oluyormuş arkadaşlar. Bunu söylüyor bana. Yani kök A eksi kök iki ile kök A artı kök iki çarpılacak. Sonra da bir de A artı iki ile çarpı. Bakın burada iki kare farkı var mı? Bunların ikisi çarpılırsa iki kare farkından dolayı A eksi iki gelecektir. Bununla da sonra A artı ikiyi çarptığımız zaman yine bir iki kare farkı oluşacaktır. Ve A kare eksi dört D'ye eşit olacaktır. Doğru cevap E seçeneği. Yan yana iki ikizkenar dik üçgenden oluşan yukarıdaki şekilde iki doğru parçasının uzunluğu gösterilmiştir. Büyük üçgenin alanı küçük üçgenin alanından yirmi birim kare fazla olduğuna göre A çarpı B nedir diye sormuş. Evet, madem o zaman iki tane ikizkenar üçgen var. Buraya x dersem burası da ne olacak? X olacak. E, bu uzunluk x artı b olduğu için burası da x artı b olmuş olacak. Büyük üçgenin alanı x artı b çarpı x artı b bölü iki olacak. X artı b'nin karesi bölü iki eksi küçük üçgenin alanı x kare bölü iki. Bunları açıp düzenlediğimiz zaman iki tam kare ifade var burada. X kare, x kareler birbirini götürecek. iki b x artı b kare bölü iki. Bu da neye eşit olmuş oluyor? yirmiye eşit olmuş oluyor. İki üçgenin alanları arasındaki fark. iki b x artı b kare bölü iki eşittir yirmi olmuş oldu. Pekala. Şunu b parantezine aldığımızda iki x artı b, ikiyi de karşı tarafa içler dışlar çarpımından attığımızda kırk yapacaktır. iki x artı b de a olduğu için şurada görülüyor. B çarpı a da neye eşit olmuş oldu? kırka eşit olmuş oldu. Doğru cevap D seçeneğidir. Ahmet Bey öğrencilerin çarpanlarını ayırma konusunu daha iyi pekiştirmeleri için sekiz eşit bölgeden oluşan bir harfli ifade çarkı yapıyor. Çarkın merkezinde bulunan ibre döndürüldükten bir müddet sonra harfli ifadenin yazıldığı bir bölgede durmaktadır. Ahmet Bey öğrencisi Aylin'den bu çarkı iki kez çevirmesini istiyor. Daha sonra çarkın durduğu ifadeleri çarpmasını istiyor. Aylin çarkı iki kez döndürüyor. Daha sonra da çarkın durduğu ifadeleri çarpıyor.
Ali'nin doğru bir şekilde bulduğu bu ifade a küp eksi iki a kare eksi ab artı iki b olduğuna göre çarkın durduğu ifadelerden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani çarparak oluşturduğumuz için arkadaşlar bu ifadeyi a küp eksi iki a kare eksi ab artı iki b çarpanlarını ayırırsak çarpanlarından birini bulma ihtimalimiz, hangi çarkta durduğunu söyleme ihtimalimiz olabilir. Gruplandırarak çarpanlara ayırmayı kullanacağım. İlk ikiliyi a küp eksi a kare iki a kareyi a kare parantezinde a eksi iki diyorum. Diğerinde eksi b parantezinde a eksi iki diyorum. Çıkanı bir daha paranteze alıyorum a eksi iki parantezine. A kare eksi b gelmiş oluyor. Şimdi baktığımızda a eksi ikide durmuş olabilir. A kare eksi b'de durmuş olabilir bu ifademiz. Peki baktığımızda şıklarda a kare eksi b mi var? A eksi iki mi var? Tabii ki a eksi iki var. O yüzden doğru cevap ne olacak? E seçeneği. Yukarıda şekil birde kenarları x birim ve x eksi iki birim olan bir dikdörtgen biçimindeki resim ve şekil ikide kenarları x üzeri dört artı bir bölü x üzeri dört eksi yirmi sekiz birim ve dört birim olan dikdörtgen biçimindeki resim verilmiştir. Şekil birdeki resmin alanı bir birim kare olduğuna göre şekil ikideki resmin alanı kaç birim karedir? Şekil birdeki resmin alanı kenarları x ve x eksi iki ise, yani x ile x eksi ikiyi çarptığımız zaman neye eşit oluyormuş? bir birim kareye eşit oluyormuş. Peki çarptığımızda x kare eksi iki x'in eşittir bir olduğunu görüyor muyuz biz? Her tarafı x'e bölersek, hazırlık yapıyorum arkadaşlar. X eksi bir bölü x eşittir iki ifadesini elde edeceğiz. Bize sorulan nedir? Kenarları x üzeri dört artı bir bölü x üzeri dört eksi yirmi sekiz ve dört birim olan. Yani aslında şu çarpımı soruyor bize. dört çarpı x üzeri dört artı bir bölü x üzeri dört eksi yirmi sekiz. Şimdi şu hazırlamış olduğum her iki ifadede her iki tarafın karesini aldığımda x kare eksi iki artı bir bölü x kare eşittir dörde. Eksi iki diğer tarafa geçtiği zaman x kare artı bir bölü x kare eşittir altı oluyor. Durmuyorum, bir daha karesini alıyorum parantez olarak. Birincinin karesi x üzeri dört artı birinci ile ikincinin çarpımı ilk katı artı iki artı bir bölü x üzeri dört eşittir otuz altı olmuş oldu. Şimdi ikiyi diğer tarafa attığım zaman x üzeri dört artı bir bölü x üzeri dört gördüğüm yere otuz dört yazma hakkı doğuyor bana. Peki bunun yerine otuz dört yazarsak otuz dörtten yirmi sekiz çıkarsa altı kalacağı için dört çarpı altıdan da bizim istenen alanın yirmi dört olduğunu, doğru cevabında E seçeneği olduğunu söylüyorum.
Şekildeki satır ve sütunların kesişiminde bulunan harf ifadeler bulundukları satır ve sütunun belirttiği iki harfli ifadenin çarpımını göstermektedir. Örnek A eksi B artı B, A kare eksi B karedir. Buna göre A küp kök altıncı dereceden kök otuz ve B küp kök üç olmak üzere x çarpı y değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar x dediğimiz A artı B ile A artı B ile A kare artı A B artı B karenin çarpımı. Y dediğimizde A eksi B ile A kare eksi A B artı B karenin çarpımı. Bu x, bu da ne? Y. Şimdi biz x ile y'yi çarpmak istersek, şimdi burada bir bu ifadeleri çarpmam gerekiyor. Ne yapıyorum hemen? O zaman şöyle diyorum. Bu A artı B ile şunun A artı B'sini alayım. Şunun A kare eksi A B artı B karesini alayım. Hemen küp açılımı aklıma geliyor. Bunların ikisinin çarpımı ne oluyor? A küp artı B küp. Hemen diğer ifade olan A kare artı A B artı B kare ile A eksi B'yi çarpıyorum. A küp eksi B küp olmuş oluyor. Bu ikisinin çarpımından da iki kare farkını kullanırsam A üzeri altı eksi B üzeri altı olacak. A üzeri altı dediğimiz altıncı dereceden otuzun altıncı kuvveti otuz. Küp kök üçün altıncı kuvveti, bakın bir kere kübünü alıyoruz, kurtarıyoruz, bir de karesini alıyoruz, dokuz olmuş oluyor. otuz eksi dokuzdan da ne kalmış oluyor? yirmi bir çıkmış oluyor. Doğru cevap A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Kenarları on altı üzeri x eksi iki üzeri x birim ve iki üzeri iki x eksi bir birim olan dikdörtgen biçimindeki tarla yukarıdaki şekilde olduğu gibi kenarları iki üzeri x artı bir ve sekiz üzeri x artı dört üzeri x artı iki üzeri x birim olan dikdörtgen biçimindeki parçalara bölünecek ve her parça üzerine bir ağaç dikilecektir. Buna göre bu işlem için kaç ağaç gerekir? Büyük alanı küçük alana böldüğümüzde kaç ağaç gerekeceğini buluruz ve iki üzeri x'e ilk etapta t diyelim arkadaşlar. iki üzeri x'e t diyerek başlayalım. Şimdi bu ne oluyor? T üzeri dört eksi t. on altı üzeri x t üzeri dört olur. Bu da t olur. Bu da nedir? T kare eksi birdir. T kare eksi bir ile t üzeri dört eksi t ile t kare eksi biri çarpacağız. T parantezinde t küp eksi bir çarpı t eksi bir çarpı t artı bir. Açtığımız zaman. Büyük alan bu. Küçük alan nedir? T artı bir, şurası t ile e, t küp artı t kare artı t. Yani t parantezini aldık mı t kare artı t artı bir ifadesi gelmiş olacak. Şimdi şu t artı birler birbirini ne yapmış olsun? Götürmüş olsun. T küp eksi biri bir kere açtığımızda ne gelir arkadaşlar?
T'ler de birbirini götürsün bu arada. T eksi bir çarpı t kare artı t artı bir geldi. Bir tane daha t eksi bir var yukarıda. Aşağıdaki t kare artı t artı bir ile yukarıdaki t kare artı t artı bir gidince en son olarak t eksi birin karesi kalacaktır. İki tane t eksi birin çarpı. Bu kadar ağaç gerekecek bize. Bu t eksi birin karesi de aslında iki üzeri x eksi birin parantez karesi olduğu için doğru cevap C seçeneğidir. Üçgenler içindeki sayılar aşağıdaki gibi x'in artan kuvvetlerinin katsayıları olacak şekilde işlem tanımlanıyor. Tabii ki x'in sıfırıncı kuvvetiyle başlıyor. İşte a artı bx artı cx kare üç yedi örneğini vermiş. üç artı yedi x şeklinde olur. Yukarıdaki tanımdan hareketle dokuz sıfır beş sıfır bir ifadesi aşağıdaki çarpma işlemlerinin hangisine eşittir? Yani aslında bize söylemiş olduğu şey şu. dokuz artı sıfır x artı beş x kare artı sıfır x küp artı x üzeri dört bir tane. Ne oldu yani? Düzeltirsek biz bunu x üzeri dört artı beş x kare artı dokuz olmuş oldu. Keşke bir tane x kare olmuş olsaydı burada. Bir tane de x kare eklediğim için bir tane de x kare ne yaptım? Çıkardım. X üzeri dört artı altı x kare artı dokuz eksi x kare olmuş oldu. Yani x kare artı üçün parantez karesi eksi x kare olmuş oldu. Bunlara da çok güzel bir iki kare farkı uygulayasım geldi. X kare artı üç eksi x, x kare artı üç artı x olmuş oldu. Bakın üç eksi bir bir ile üç artı bir birin çarpımı bizim sonucumuzu verebilir mi? Evet, verebilir. üç artı bir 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 şu ifade şuna eşleşti. üç eksi bir artı bir de şununla eşleşti. Doğru cevap D seçeneği olmuş oldu. Aşağıdaki şekilde üçgen üzerinde daire ve dikdörtgenler verilmiştir. Her dikdörtgenin içindeki sayı kendisine komşu olan iki daire içindeki harfli ifadenin çarpımına eşittir. A, B ve C x değişkenine bağlı harfli ifadelerdir. Buna göre aşağıdaki öncülerden hangileri yanlıştır diye sormuş. Yani demek istediği şu arkadaşlar, her dikdörtgen içindeki sayı kendisine komşu olan iki daire içindeki harfli ifadenin çarpımına eşit. Yani A ile x eksi üçü çarpınca x kare eksi x eksi altıyı elde ediyorsun. E, A ile C'yi çarpınca B'yi buluyorsun. X eksi üç ile de C'yi çarpınca bunu bulmuş oluyorsun. iki x kare eksi on bir x artı on beş ifadesini. X kare eksi x eksi altıyı en kolay çarpanlarına ayırabilmek için x x eksi üç artı iki dediğimiz zaman birisi x eksi üç olacak, birisi x artı. Demek ki A dediğimiz çarpan x artı iki miymiş? Evet. iki x kare eksi on bir x artı on beş ifadesini de iki x'e x diye ayırdık.
Ee, eksi üçe eksi beş diye ayırsak çapraz çarpı topladığımız zaman ne yapıyor? Eksi altı x eksi on bir x'i veriyor mu? Veriyor. Demek ki çarpanları iki x eksi beş ile x eksi üçmüş. X eksi üç burada olduğuna göre iki x eksi beş de bu ifadeymiş. Yani demek ki a x artı iki doğru bir öncül mü? Evet. C iki x eksi beş doğru bir öncül mü? Evet. A ile C'yi çarptığımız zaman B'yi mi bulacağız? Evet bulacağız. iki x kare eksi beş x artı dört x'ten eksi x yapar. Eksi on gelmiş olur. Ee, B'ye de baktığımızda iki x kare artı x eksi on olarak tanımlamış. Biz iki x kare eksi x eksi on olarak bulduk. Yanlış mıdır? Evet yanlıştır. Demek ki sadece üçüncü öncül yanlış. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki ders görüşmek dileğiyle esen kalın, hoşça kalın, mat kafasıyla kalın.